Herkese merhaba arkadaşlar. 6 Eylül Pazartesi Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da 10 tane koşunun olduğu bir program var. 2 tane de altılısı olacak Bursa'nın. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 3.30'da başlamış olacak. Ben de yine her iki altılı programı ile ilgili takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz koşacak, akşamında ise Elazığ var. Ben yine Elazığ ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında arkadaşlar Bursa, akşam ise Elazığ koşacak. Bursa'nın da altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da arkadaşlar başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 3 yaşlı Arapları 1500 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz günün ilk ayağında. 12 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Ben Ekürülerden 6 numaralı Tekinci'nin iyi bir safkan olduğunu, kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Böyle bir grupta safkanın kalitesini ortaya koymasını bekliyorum açıkçası. Görece vasat bir maiden grubu. Böyle bir grupta kaliteli safkanın ekürüsünün avantajıyla beraber iyi bir koşu çıkartarak kazanma noktasında biraz daha ön planda gördüğümü düşünüyorum. Bu safkan rakibhanesinde 11 numaralı Prenses Toşur yine Yunus Emre Yüksel idaresi katılacağı bu koşu için son dördüncülüğü, yani ilk çıktığı yarıştaki dördüncülüğü yeterli gibi gözüküyor. Safkan'da bir kalite var. O yarış bu yarış olabilir arkadaşlar. Bence yine şans verilmeye aday gözüken bir diğer safkan konumunda günün ilk ayağında. Özellikle 6 ve 11 numaralı safkanlara biraz daha ön planda değerlendireceğim bir ayak olacak ama yine göreceğiz. O dengeli bir koşu arkadaşlar. Yeri olanlar 1 numaralı Ateş Alanı veya 4 numaralı Kelemerli Bey'i veya yine burada 5 numaralı Seyfettin gibi safkanlara geniş kuponlarda şans verebilirler ama dediğim gibi 6 ve 11 numaralı safkanlar gün ilk ayağında biraz daha önde gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartı 4'te koşacak 4 ve yukarı Arapları izleyeceğiz. 1300 metre mesafe kum yarışında start alacak olan 11 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Son startında yalnız bıraktığımız 4 numaralı Dostbağı etkin bir safkan, güzel bir yarış sergiledi. Safkan yine kazanabilir. Çok istikrarlı bir safkan. İyi yarışlar sergiliyor. Böyle bir grupta muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. En az şanslı gördüğüm bir diğer safkan da 6 numaralı Ozgan olacak ki Masum Demirbaş idaresi katılacağı bu koşuda yine bir kaliteli Kaysber temsilcisinin böyle bir grupta ön plana çıkmasını bekliyorum. Açıkçası günün ikinci ayağında özellikle 4 ve 6 numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyacağım. Bu iki safkana muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Daha sonrasında yine yeri olanlar için 3 numaralı Çığ Rüzgarı ki son yarışlarında oldukça formda ve yine 5 numaralı Batman Aslanı da grubun kalitesini ortaya koyabileceği bir koşu olarak görebilir. Bu safkanlarda geniş kuponlarda şans verilmesi gerek diye düşünüyorum ama 4 ve 6 numaralı safkanlar günün ikinci ayağında biraz daha öncelikli.
Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te bir koşu var. 2 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. 6 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da 1 numaralı Cafer Bey. Son startında yine çok bahsettiğim safkanın etkin bir safkan, güzel bir safkan. Özellikle bu tarz mesafede iyi koşuyor. Ben yarın için start alacağı bu koşuda kazanmasını bekliyorum ki Cemal Paso idaresi de start alacak olan safkanın kaliteli bir koşu çıkararak böyle müsait bulduğu bu grubu değerlendireceğini ve kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi bu safkanı risk alabiliriz gibi gözüküyor. Günün dördüncü koşusu arkadaşlar maiden bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1500 metre mesafe çimde start alacak ki aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağını oluşacak olan bu koşu için ise yine ben iyi koşmasını bekledim. Özellikle etkin bir yarış beklediğim safkanlardan ilki 6 numaralı Kırat Bey. Kırat Bey iyi bir safkan, güzel bir Kıratan temsilcisi, çok tatminkar yarışlar sergiliyor. Böyle bir grupta Mustafa Çiçek idaresinde etkin bir yarış yapacaktır. Artık meydana veda etme vaktinin gelebileceğini düşündüğüm safkanlardan ilki olacak. Bu safkan rakibhanesi yine tatminkar yarışlar sergileyen 3 numaralı Borantay, Mahsun Demirbaş idaresinde, 1 numaralı Goodwave yine Görkem Özçelik idaresinde arka arkaya yakaladığı ikinciliklerle beraber meydana veda edebilecek yetenekli safkanlar olduğunu düşünüyorum. Yani günün arkadaşlar bu ayağında özellikle 6, rakibhanesinde ise 1 ve 3 numaralı safkanlar yine ayrımsız denenmesi gereken safkanlar olarak gözüküyor. Günün arkadaşlar 5. koşuyla beraber gün ikinci altılısı başlamış olacak. Handikapı 15 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 2000 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 13 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak gün ilk ayağı. Ben burada özellikle 2 numaralı Yiğit Oğlu'mun gün ilk ayağında arkadaşlar kazanma şansının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Ali Yıldız idaresi katılacağı bu koşuda son yarışlarında gösterdiği arka arkaya etkin performanslarla beraber böyle bir grupta apranti indirimiyle beraber iyi de bir kilo yakalamış. Ben bu kilo avantajı çevireceğini ve apranti ile beraber kazanma şansının açıkçası çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu safkana muhakkak şans vermeye çalışırım. Bu safkanın kötü koşması durumunda diğer safkanların devreye girebileceğini ki bunlardan da 3 numaralı yine Bursa Efes'i Nurettin Şen idaresinde ve yine 5 numaralı Son Parıltı'da yine Nevzat Avcı idaresinde denenebilir konumda gözüküyor. Ama özellikle 2 numaralı Yiğit Oğlu'mun Ali Yıldız idaresinde çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var. 3 ve yukarı İngilizleri 1800 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğimiz bu koşu için ise 10 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Günün yine oldukça dengeli ve zevkli geçmeye aday koşularından biri. 8 numaralı Team Master'dan yine iyi bir koşu bekliyorum. Tugay Alıcı idaresi start alacak olan safkanın son üçüncülüğü bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Oldukça etkileyici bir performans sergiledi. Muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. Daha sonrası yine 7 numaralı Hep Birinci yine Onur Yıldız idaresinde. 6 numaralı Eyvah Uzun Mehmet yine Kaancan Gökçe idaresinde. 5 numaralı Stil Kalav yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde benim şans vermeye çalışacağım safkanlar olacak. Yani 8, 7, 6 ve 5 numaralı safkanlar bir tık ön planda değerlendireceğim.
Hatta yeri olanlar için ağır kilosuna rağmen 1 numaralı El Mascarano veya 2 numaralı Kurt Walker gibi safkanlar bile denenebilir. Günün arkadaşlar ikinci ayağı görece dengeli bir koşu. Birçok safkana şans verebiliriz ama dediğim gibi özellikle ben 8, 7, 6 ve 5 numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyacağım. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe kum yarışında bir araya geliyor. 9 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün bayağı. Özellikle burada 2 tane safkana biraz daha öncelik tanıyacağım. Bunlardan biri 8 numaralı Utkucuk arkadaşlar ki Mahsun Demirbaş İdaresi start alan safkan son yarışında gösterdiği performansı ben çok tesadüf olmadığını, kaliteli bir safkan olduğunu zaten biliyorduk. İyi bir de yarış sergiledi ki bugün için ben burada yine iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. Rakibhanesinde ise bir takıt temsilcisi olan 5 numaralı Bay Nusret ki özellikle kabakum performansı etkileyici olan safkan Atakan Cem Dağdeviren idaresi katılacağı bu koşuda tatminkar yarışlarına bir birincilik ekleyebilir. Grup müsait, kilo müsait, ben safkandan yine iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Yani özellikle 8 ve 5 numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyabiliriz arkadaşlar. Günün bu ayağında bu iki safkana muhakkak kuponlarımızda şans vermeye çalışalım. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te koşacak, dişiler as olacak, yamak bir aprantilerin start alacağı 3 ve yukarı İngilizleri 1800 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. Günün bu ayağında 11 tane safkan start alıyor. Ben bu grup için bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da 7 numaralı Caliente. Caliente gruptan çok daha özel bir isim, çok daha kaliteli bir isim. Uzun süredir de zaten tatminkar yarışlar yapıyor. Mürsel Kayış İdaresi'ne katılacağı bu koşu için ben kolay kazanmasını bekliyorum açıkçası. Günün 4. ayağında 7 numaralı safkanın bu grubu geçmesi gerek. Herhangi bir terslik yaşaması durumunda ben kolay bir yarışını izleriz gibi gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı Araplar 1500 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşu yine günün zevkli geçmeye aday koşularından biri. 13 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 7 numaralı Urla Yavuz'u Nevzat Avcı idaresinde benim özellikle şans vereceğim ilk şanslı gördüğüm safkanlardan biri olacak. İlk startındaki 5.liği yakın ara ve güzeldi. Ben yarışını beğendim. Bu yarışta daha etkin bir yarış koşar gibi gözüküyor. 2 numaralı Kafa Kıran yine Onur Yıldız İdaresi'nde ilk start üçüncülüğü çok etkileyici olan iyi bir Kaysber temsilcisi. Böyle bir grupta ihmal edilmemeli. Yine yarışı yeri olanlar için de yine 10 numaralı Kara Hilal burada denenebilir konumda gözüküyor arkadaşlar günün bu ayağında. Özellikle 2 ve 7 numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise 10 numaralı safkandan iyi bir koşu. Hatta yer olanlar 11 numaralı Rotasız veya 1 numaralı Ömer At gibi safkanlara bile geniş kuponlarda şans verebilirler ama 2 ve 7 numaralı safkanlar biraz daha öncelikli gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 14 bir koşu izleyeceğiz ki 4 ve yukarı Arapları 1400 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için ise 17 numaralı babaların babasından iyi bir koşu bekliyorum. Bir Peksoy temsilcisi olan Safkan uygun kilosuyla beraber Fırat Arslan idaresinde grupta dikkat çeken safkanlardan biri. Son yarışlarında fena koşmuyor, hep böyle yakın ara grubun içinde kazanan grubun hep içinde oluyor.
Ben bugün için burada bu kalabalık grupta performansı da oldukça vasat olan bu grupta etkin bir yarış sergilemesini ve kazanma noktasında biraz daha öncelikli görüyorum. 17 numaralı Safkan'a biraz daha öncelik tanıyalım. Daha sonrasında yine 5 numaralı Dağ Basan verdiği araya rağmen iyi koşacaktır. 4 numaralı Alser'dir, yine etkin bir safkan, yine böyle bir grupta denenebilir gibi gözüküyor. Günün son ayağı için özellikle 17, 4 ve 5 numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyacağım. Bu üç safkana muhakkak şans vermeye çalışalım arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.